Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İ'lem Eyyühel-Aziz! Cenab-ı Hakk'a hamdler, şükürler olsun ki, mesail-i nahviyeden isim ile harf arasındaki manevi fark ile çok mühim meseleleri bana öğretmiştir. Ve keza mesail-i mantıkiyeden küllî ile kül arasındaki fark ile rububiyete dair çok meseleleri öğrenmiş bulunuyorum. Cemal ile ehadiyet küllî cüz'iyat şumulüne dahildir. Celal ile vahidiyet küllü eczain unvanına dahildir. Evet, külliyatta çok ziyade geçen ama hakikatta mantık meselesi, yani mantık ilminin önemli bir konusu olan e, külli, kül, cüz, cüz'i. Bu konulara biraz bakalım, kısaca bakalım. Şimdi normalde bu mantıkta bir başlıktır. Çok teferruatı var, çok dalları budakları var. Biz tabii o kadar dal ve budağa inemeyeceğiz. Çünkü çok zor bir konu. E, külliyatta kullanıldığı şeklinde bize yetecek kadarını, aralarındaki farkları anlamaya çalışalım inşallah. Şimdi küllü anlamak daha kolay. Külden başlayalım. Kül, yani parçalardan meydana gelen, işte pek çok parçadan, kaç parçadansa e, meydana gelen bir bütüne kül denir. Yani kül bütün demek yani. Cüzse onun parçaları. Dolayısıyla kül nedir? Parçalardan meydana gelen bir bütün oluyor. Ee, burada aklımızda kalacak önemli nokta şu. Küllün parçaları diğer parçaların bir parçası diyelim, diğer parçaların ve küllün özelliklerini taşımaz. Mesela en çok verilen örnek, zaten kitaplarda da ekser bu örnek vardır. Mesela insanı bir bütün olarak düşünürsek, zaten insan bir bütündür. Bir kül olarak düşünürsek insanı, insanın mesela kolu, parmağı onun bir cüzüdür. Yani bir parçasıdır. Peki parmağımızda bütün bizim özelliklerimiz, midemiz, kalbimiz, karaciğerimiz, beynimiz var mı? Yok. Yani parmağımız bizim özelliklerimizi, kolumuz bizim bütün özelliklerimizi, hissiyat özelliklerimizi, hissiyatımızı taşımaz. Demek ki cüz küllün özelliklerini taşımaz, onun bir parçasıdır. Ve bu kül kavramı daha ziyade müşahhas veya bazı kaynaklarda makulat da deniyor buna. Yani müşahhas, yani daha böyle somut olan manalar, varlıklar, vücutlar için kullanılır. Şimdi külle alakalı bunu zikrettikten sonra daha zor olan kısım nedir? Küllidir. Şimdi külli kelimesi de aslında kül kelimesinden türemiştir. Yani hani küllün anlamı neydi? Kül, bütün demekti. Külli ise bütüne ait, genel, hani universal demek yani. Bizim, bizim günümüzde uydurukça da e, külli ile cüziye, tümel ile tikel diyorlar. Yani tümel gördüğünüzde bir yerde bir kitapta, yani tümel ne? Tümel külli demek. Tikel o da cüzi demek. Uydurukçası bu, bu şekilde. Şimdi Mesela şöyle bir şey var. Ee, yine Kızıl İcaz'ın haşiyelerinde şöyle bir tarif var. Diyor ki müfret bir lafzın manası, hani şunu söyledik, külli, külle ait olan, genel olan, bütüne ait olan demek. Tanım, müfret bir lafzın manası teşahhus ederse cüz'i ve bütün fertlerine şamil olursa külli oluyor. Ne demek, bir şey anlamadık. Şimdi müfret demek tekil demek, tekil. Mesela insan, yine insan örneğinden gidiyoruz. İnsan dediğimizde bir tekil. Tekil bir mana. Müfret oluyor bu. Bir lafız bu. Bunun manası teşahhus ederse, yani bir şahsiyet kazanırsa, mesela benim şahsiyetimi kazandı. Değil mi? Teşahhus demek yani kimlik kazanmak, şahsiyet kazanmak. Ben oldum mesela. Ne oldum? Ederse cüzi oluyor. Çünkü ben bir cüziyim. Yani ben bir ferdim. Bütün fertlerine, yani diğer bütün insanlara şamil olursa ne oluyor? Külli oluyor. Tanımı bu. Yani anlayacağınız şekilde söylersem, külli fertlerden, yani cüz'ilerden meydana gelir. Cüz'i ile fert aynı şey demek. Bakın mesela külli fertlerden, yani cüz'ilerden meydana gelir. Kül ise fertlerden meydana gelmez. Ya kül ise parçalardan meydana gelirdi. Cüzlerden meydana gelirdi. Cüz parça demek, cüz'i fert demek. Ben bir ferdim mesela. Ben cüz'iyim. Bütün insanlar veya bin tane insan ne oluyor? Külli olmuş oluyor. Şimdi demek ki ee, böyle hani tanımı bu şekilde. Burada aklımızda kalacak diğer önemli bir nokta ne? Kül, cüz'i küllinin bütün özelliklerini taşır. Yani ben bir ferdim, değil mi? Diğer insanlardaki genel özellikler bende de var. Diğer insanlarda da var. Bütün insanlarda da var. Cüz'i küllinin özelliklerini taşır. Ama cüz küllün özelliklerini taşımaz. Şimdi külli ise daha ziyade, hani kül için ne demiştik? Müşahhas olan manalarda kullanılır. Külli ise daha ziyade mefhumlarda, manalar ve mefhumlar için kullanılır. Hani mefhum ne demek? Şimdi yeni bir kavram karşımıza çıktı. Ama külli mefhumla ifade ediliyor. E, mefhum demek yani bir lafzın zihinde düşündürdüğü anlam veya zihindeki tasarım ve kavramına mefhum deniyor. Bir lafzın, bir kelimenin zihindeki düşündürdüğü anlama, kavrama, yani aslında mefhum kavram demek. Veya işte zihinde meydana e, getirdiği tasarım, düşünceye, düşündürdüğü anlama mefhum deniyor. Şimdi külli daha ziyade mefhumlar için kullanılır. Biraz daha soyut olan manalar için kullanılır. Külden böyle bir farkı da var. Şimdi yalnız küllinin e, şöyle bir özelliği de var. Yine haşiyeden okuyorum, yani Kızıl İcaz'dan.
İki manası var küllinin. Bir manası mefhumun bütün fertlerine delalet etmesi, bütün fertlerini kapsaması. Mesela insanlık dediğimizde insanlık bir külli, değil mi? Bir mefhum, külli bir mefhum. Ne oluyor? Bütün insanları kapsıyor. Bütün insanlar kastedilmiş oluyor burada. Veya küllinin diğer manası ne? Mefhumun bütün e, sıfat ve arazlarına delalet. Aynı zamanda bir mefhumdan bahsediyorsak onun bütün sıfat ve özelliklerini de kapsaması, bu da külli ile alakalı bir durumdur. Yani iki farklı anlamda da kullanılıyor. Bununla birlikte, bunlarla birlikte e, küllinin bazı farklı versiyonları da var. Yani ifade ettim ya, çok teferruatlı bir konudur bu. Ne gibi? Mesela e, küllinin fertlerinin her zaman hariçte, vücudu haricileri olması da şart değil. Yani hariçte vücutları olmaması külli kavramına, külliyete bir zarar vermez. Başka, başka bir istisnai durum daha söyleyelim. Mesela küllinin bazen dedik ya, külli fertlerden meydana geliyor, cüzilerden. Ama küllinin bazen tek bir tane ferdi bulunuyor. Ve başka fertlerin bulunması da imkansız oluyor. Ne gibi? Vacibül vücut. Vücudu vacip olan Allah. Vacibül vücut külli bir mefhumdur. Vacibül vücut, külli mefhum dediğimizde en güzel örnektir. İlk akla gelen şeydir. Külli mefhum, vacibül vücut. Vücudu vacip olan, değil mi? Ezeli olan, hakiki olan Allah demek. Başka fert olabilir mi? Burada haşa yok. Ha, böyleler de yani küllinin böyle anlamları da var. Ama külliyatta olsun, mantıkta olsun ekser hangi şekilde kullanılır? İlk tarif ettiğimiz şekliyle ekser kullanılır. Şimdi e, bunlarla birlikte Kızıl İcaz'dan Abdülmecit abinin e, hani haşiyesinden birkaç tane yer okuyalım. Ondan sonra da külliyattan birkaç tane örnekle meseleyi anlamaya çalışacağız inşallah. Şimdi mesela diyor ki, e, bunu açıklamayacağım. Sadece şunu göstermek için söylüyorum. E, ya ben kül, külli, cüz'i meselesini çok daha teferruatlı bütün cihetleriyle öğrenmek istiyorum. O zaman mantık okuyacaksın ve mantıkta bu konuyu veya Kızıl İcaz'da bu konuyu oturup hani bayağı bir kafa yoracaksın. Çünkü zor bir konu. Mesela şöyle bir cümle var. Külli cüz'i için cüzdür, cüz'i külli için küldür. Yani küllinin cüz olduğu, cüz'inin kül olduğu durumlar var yani. Bazı durumlarda böyle oluyor. Biz de zaten birkaç tane, bir tane, birkaç tane örnek okuyacağız buna zaten.
Şimdi Abdülmecid abi der ki, çok güzel bir tespit bu külliyle. Külli dış dünyadaki, dış dünya ne demek? Hariçte. Ama ne dedik? Bazen küllinin hariçte vücudu olmayabilir de. O, o istisnai bir e, özelliği. Genel kavramıyla konuşuyoruz. Genel anlamıyla konuşuyoruz biz bu şu anda. Külli dış dünyadaki cüzilerin zihindeki gölgeleridir. Yani ne demek? Lakin cüzi dış dünyadan çıkar ve zihne girerse şahsiyeti söner ve kimliğinden soyulur ve külli olur. Bunun gibi külli zihinden düşer ve dış dünyada yerini alırsa kişiliğini kazanır ve cüzi olur. Yani aslında dış dünyada külli diye bir şey yok. Yani insanlık diye bir şey yok. Ne demek? İnsan var, insanlar var. Ahmet, Mehmet, Ali, George, işte şu bu falan. Bunların bizim zihnimizdeki karşılığı ne oluyor? Külli oluyor. Biz bütün insanları düşündüğümüzde zihnimizde değil mi? O külli oluyor. Harice çıktığı zaman ne oluyor? Külli zihinden düştüğü zaman cüziye dönüşüyor. Yani somutlaşıyor. İnsan oluyor yani. Ahmet, Mehmet, Mustafa oluyor. Bunu söylüyor burada. Demek ki aslında külli zihinde olan, bizim değil mi düşündüğümüz bir mefhumu e, işte hani bütün fertleriyle beraber düşündüğümüz bir kavram aslında. Hariçte külli diye bir şey yok. Şimdi mesela külliyatta, Mesnevi Nuriye'de ve mantıkta şöyle e, ifadeler var. Yani şöyle baş, meseleler var. Harici mana, zihni mana. Harici vücut, zihni vücut. İnşallah e, şey niyetim var. Böyle mahiyetle ilgili yine e, derin bir ders okumayı düşünüyorum. Yine Kızıl İcaz'dan. Orada biraz bu konulara değineceğiz inşallah. E, hani harici mahiyet, e, zihni mahiyet gibi. İşte bunun gibi aslında külli zihinde olan bir manadır diyor. Dış dünyada, hariçte külli diye bir şey yok. Var olan şeyler var. İnsanlar var, kediler var, hayvanlar var, türler var. Bunları biz zihnimizde hepsini beraber veya pek çoğunu beraber düşündüğümüzde ne oluyor? O külli oluyor bizim zihnimizde. Hariçte ise aslında cüzilerdir bunlar. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi bunlarla birlikte birkaç tane külliyattan örnek okuyalım. Yani en önemli bilinmesi gereken noktalarını yani zikrettiğimi düşünüyorum. Şimdi birinci örneği İşaratül İcaz'dan okuyoruz. Bakın İşaratül İcaz'ın hemen başında diyor ki çünkü Kur'an'ın küllü cüzlerinde göründüğü gibi. Hani Kur'an otuz tane cüz var değil mi? otuz cüzden meydana gelen bir küldür Kur'an. Yani bir bütün. Göründüğü gibi cüzleri de Kur'an'ın küllüne aynıdır. Ha, burada bir diğer kitaplarda olmayan özel bir durum e, meydana çıktı. Ne? Kur'an'ın bir cüzü aslında Kur'an'daki bütün maksatları, külliyatta bu çok izah edilir, İşaretül İcaz'ın başında da var ya, Ee, Kur'an'ın hatta bir sure için üstad bunu söyler. Hatta Bismillahirrahmanirrahim inna atayna kel kevser, değil mi? Bunlar için bile söyler. Kur'an'daki dört ana maksat Bismillah'ta vardır der. İnna atayna kel kevser'de vardır der mesela. Yani Kur'an'ın bir, biz buradaki metne bağlı kalalım. Kur'an'ın bir cüzü Kur'an'ın bir özeti gibi aslında. Kur'an'daki bütün maksatlar, dersler, tevhid, nübüvvet, ahiret olduğu için aslında o cüz neye dönüştü? Cüz'iye dönüştü. Neden? Çünkü bütün Kur'an'ın özelliklerini taşıyor. Cüzden çıktı, cüz'i oldu, fert oldu. İşte o yüzden diyor ki devamında üstad. Daha bir daha alalım cümleyi. Çünkü Kur'an'ın küllü, yani bütünü cüzlerinde göründüğü gibi. Cüzleri de Kur'an'ın küllüne aynedir. Bunun içindir ki Kur'an müşahhas olduğu halde, hani ne demiştik? Müşahhas daha ziyade kül için. Kül, müşahhas olan kavramlarda kül kullanılır. Kur'an normalde müşahhas olduğu halde işte bir musaf değil mi? Bir kitap. Efrat sahibi olan külli gibi tarif edilir. Bak efrat, fertlerden meydana gelen efrat sahibi olan külli gibi tarif edilir. Neden? Çünkü Kur'an'ın bir cüzü veya bir suresi Kur'an'ın bütün maksatlarını taşıdığı için, Kur'an'ın hülasası, özeti olduğu için her bir cüz, her bir sure aslında bir ferde dönüşüyor. Yani bir cüziye dönüşüyor. O zaman Kur'an ne oluyor? Külli oluyor. Her bir suresi, hatta Bismillahirrahmanirrahim onun bir cüz'i, ferdi oluyor. Demek ki Kur'an hem küldür, zahiren hem kül, müşahhaslık cihetiyle, ama hakikat cihetiyle nedir? Efrat sahibi olan bir külli gibi tarif edilir. Şimdi bununla birlikte üstadımız mesela bizde bir ihtiyar var ya, ihtiyar seçme özelliği diyoruz biz buna. Cüz'i bir cüz'i ihtiyariden bahseder. Şimdi hem cüz'i kullanır hem cüz'ü kullanır. Cüz'i, önce cüz'iye bakalım. Bizim ihtiyarımız cüz'idir ve eski kaynaklarda da kitaplarda da tamamen cüz'i olarak geçer. Cüz'i yani fert anlamında. Küllinin cüzesi. Ne demek? Çünkü insanın ihtiyarı bir anda sadece bir şeye taalluk edebildiği için cüz'idir. Ama Allah'ın irade-i ezeliyesi nihayetsiz işlere, fiillere aynı anda taalluk ettiği için küllidir. Demek ki bizim ihtiyarımız cüz'i. Ama aynı zamanda üstad cüz'i bir cüz tire, yani cüzü de ekler. Hatta yirmi altıncı sözde cüz olarak geçer. Cüz'i değil. Ekser çoğunlukta. Cüz'i bir cüz'i ihtiyarı. Ne demek? Yani ihtiyardan bir parçacık demek. İnsanın ihtiyarı hem cüzidir, yani aynı anda bir şeye taalluk ettiği için cüzidir. Ama zayıf olduğuna, çok zayıf olduğuna vurgu yapmak için üstadımız Kader Risalesi'nde cüz tire i, yani cüz, cüz kelimesini ile beraber onu kullanır. Cüzi ile değil.
Cüz'i ihtiyar eder. Yani ihtiyardan, iradeden, seçme işinden küçücük küçücük bir parçacık gibi yani. O kadar da ihtiyarına kendine güvenme, kendine bir vücut verme anlamında cüz'i bir cüz'i ihtiyarı, hem cüz'i hem cüz'ü kullanmış olur. Yine ikinci şuada çok güzel bir başka yerlerde de geçer. Kapsamlı bir cümle var bizim meselemize bakan. Der ki, daha bunlara başka şeyler kıyas edilse anlaşılır ki kainat mecmuası, kainat halk ve icat cihetinde, yani yaratma, vücut verme cihetinde tecezzi kabul etmez bir küldür. Şimdi yani parçalanması, tecezzi demek cüzlere ayrılması mümkün olmayan bir küldür. Yani kainat bir bütündür. Arzı kim yaratmışsa semayı da o yaratmıştır. Güneşi kim yaratmışsa işte gezegenleri de o yaratmıştır. İşte dağları da o yaratmıştır, denizi de o yaratmıştır. Hiçbir parçasına halk ve icat cihetinde ayrılamaz diyor yani. Bir bütündür diyor kainat. Tabii bunun ispatını yaptıktan sonra. Halk ve icat noktasında baktığımızda kainata bir bütün olarak bakıyor üstad. Tecezzi etmez. Yani hiçbir parçasına kimse yaratamaz. Ha, devamında da diyor ki tedbir ve rububiyet cihetinde o zaman külli olarak bakacağız kainata. Çünkü bu biraz daha değil mi? Hani görünmeyen, daha idareye, tedbire bakan bir mana var burada. Ne? Tedbir ve rububiyet, kainatın idaresi, terbiyesi, bütün alemlerin, bütün nevilerin, tabakaların tedbir ve rububiyet cihetinde inkısamı imkansız bir külli oluyor. Ne demek bu? Bunun, bu cümlenin bu kısmının izahı şeyde var mesela, en güzel izahı yirmi dördüncü mektupta. Bir örnek verelim. Mesela der ki e, zerreyi Allah hangi kanunla, rububiyetinin hangi kanunu ile döndürüyorsa güneş sistemini de, galaksileri de, yıldızları da aynı kanunla döndürüyor. Zerre cüzi, e, güneş sistemi veya galaksiler külli oluyor. Bir sineği hangi kanunla ihya ediyorsa cüzi, bak hayat vermek, cüzi bir hayat vermek. Aynı kanunla baharda bütün zihayatlar ihya etmesi külli. Aynı kanunla haşırda bütün ziruhları hayatlandırması külli. İşte bunu kastediyor burada. Yani kainatta öyle bir tedbir, öyle bir idare var ki aynı kanunla oluyor. Yani e, hani efal bir e, kanun bir silsiledir, efal onunla bağlıdır meselesi de burayla alakalı. İşte tedbir ve rububiyet cihetinde inkısamı, yani hiçbir kısmının idaresi, tedbiri, tasarrufu başka bir ele, başka bir e, e, tasarrufa verilmesi mümkün olmayan imkansız bir küllidir. Demek ki kainata yaratma olarak üstadımız bir bütün olarak bakıyor. Tedbir ve idare noktasında baktığında da külli olarak bakıyor. E, son örneğimiz biraz uzadı ama bu kadar uzamasını beklemiyordum ama olsun.
E, hızlandırıp dinlersiniz inşallah. Öyle şeyler var biliyorsunuz. Bir buçuk iki yapmak gibi yarı yarıya düşüyor o zaman. Şimdi mesela yirmi üçüncü sözde yani önemli. İnsanın çekirdeğe benzetir üstadımız. Çekirdeğe benzetir. Sonunda da der ki, hatta ona işte kaderden kıymetli programlar, kudretten ehemmiyetli cihazat verildiğini söyler. Sonra der ki eğer o çekirdek, yani insanın hakikati ruhu, ruhunun hakikati bir çekirdek gibi. Eğer o çekirdek o manevi cihazatını Falikul Habbi ve Neva'nın emri tekvinisini imtisal edip hüsnü istimal etse, işte imanla, Kur'an'ın emirleriyle, değil mi, şeriatın evamiriyle, ibadetle yaparsa ne olur? O dar alemden çıkacak meyvedar koca bir ağaç olmakla küçücük cüzi hakikati ve ruhu manevisi büyük bir hakikati külliye suretini alacaktır. Yani çekirdek cüzidir, ağaç olduğunda küllileşiyor. Neden? Çünkü çekirdeğin içinde ağaç var. O yüzden de çekirdek ağacın neyi oluyor? Ferdi, yani cüzi oluyor. Ağaç olduğunda külliyet kazanmış oluyor. İşte bizim ruhumuz da cüzi bir çekirdek gibidir diyor. İşte o bu derste zikredilen işte evamiri Kur'aniye ile iman ışığı altında ubudiyet toprağıyla, değil mi, imanın ziyasıyla e, olursa diyor, terbiye edilirse o çekirdek ne olur? Berzahta, kabirde, berzahta, sıratta, mahşerde, ebediyette meyvelerinden istifade edeceğin bir külli ağaca. Çekirdek olarak kalırsa cüziyette kalır, çürür. Ağaç olduğunda meyvelerinden ebediyen ne olur? İnsan istifade eder. Aslında bizim en büyük meselemiz de bir cihetle nedir? Külliyet kazanmak. Yani hakikati ruhumuz, ruhumuzun hakikati bir çekirdeğe benzeyen bu ruhu inkişaf ettirmek. Ona bir külliyet kazandırıp onu bir ağaç yapmak ki meyvelerinden ebediyette istifade edelim. Demek ki çekirdek cüzidir. Ağaç nedir? Ağaç olduğunda küllidir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.